Sosyal Ağ Analizi Ünite 3 Özet. Rassal ağ kavramını ve rassal ağların derece dağılımını açıklamak. Rassal ağ düşüncesi, Paul Erdos ile Alfred Renyi'ye dayanır. Erdos-Renyi rassal ağ modelinde, iki düğümün birbirleriyle bağlantılı olmaları sabit bir olasılıkla gerçekleşir. Eğer sabit bir olasılıkla rassal bir şekilde düğüm çiftleri arasında bağlantılar oluşturulursa, sonuçta elde edilen ağ bir rassal ağ olur. Bir anlamda, istatistikteki normal dağılıma benzeyen rassal ağ modeli, sosyal ağ analizinden bir referans noktası önemi taşır. Analizlerde, rassal ağ, ağların türlerini belirlemek ve ağların rassal ağdan ne ölçüde saptıklarını görebilmek için belirli bir dayanak noktası oluşturur. Rassal ağların derece dağılımı binom dağılımı şeklindedir ve bu dağılım, ağın büyük olması varsayımıyla Poisson dağılımına yaklaşmaktadır. İki kişi arasındaki en kısa patika, jeodezik uzaklık adını alır. Yarıçap ise bağlantılı bir ağda en büyük jeodezik uzaklıktır. Ortalama patika uzunluğu, N düğümden oluşan yönlü bir ağda, dij ile I ve C düğümleri arasındaki ortalama uzaklığı gösterir. Kümelenme katsayısı, arkadaşlarımızın birbirleriyle ne kadar arkadaş olduklarını ölçer. Eğer bir sosyal ağda arkadaşlarınız da birbirleriyle arkadaşlarsa, birbirlerini tanıyorlarsa, kümelenme katsayınız yüksektir. Eğer arkadaşlarınız birbirini tanımıyorsa, o zaman da kümelenme katsayınız düşüktür. 6 adım hipotezini tanımlamak. Bir sosyal psikolog olan Steve Milgram, 1967 yılında 60 mektup yollayarak bir deney gerçekleştirdi. Mektup Cambridge, Massachusetts'te bir yere gidecekti ve deneye katılanlardan bu mektubu arkadaşlarının arkadaşlarına ulaştırarak istenilen kişiye göndermeleri isteniyordu. Milgram, mektubun ortalama 6 adımda istenilen yere ulaştığını belirledi. Sonraları bu olgu, sosyolojide ve ağ kuramında, 6 adım hipotezi olarak yer aldı. 2001 yılında Duncan Watts, Milgram'ın deneyini bu kez internet ortamında uyguladı ve aynı sonucu elde etti. 2011 yılında Facebook veri takımının vardığı bir sonuca göre, Facebook'ta 6 derecelik ayrılık 4 dereceye düşmüş bulunmaktadır. Küçük dünya ağlarını tanımlamak. Bir küçük dünya ağı şu iki ilke ile oluşturulabilir. Bir düğüm, kendine benzeyen düğümlere eklensin. Diğer bir deyişle, bir düğüm kendisine R yarıçapı veya daha yakın uzaklıkta olan düğümlere eklensin.
Bir düğüm rastsal olarak seçilecek ve zayıf bağlar oluşturacak, ağın uzak noktalarında bulunan K tane düğüme eklensin. Sınıflayıcı ağ ve sınıflayıcı olmayan ağ, dirençli ağ ve dirençsiz ağ arasındaki farkları açıklamak. Eğer bir ağda düğümler derecelerine bakmaksızın başka düğümlerle rastsal bağlantılar kuruyorlarsa, bu ağlar nötral ağlardır. Bunun tersine, eğer merkezi düğümler merkezi düğümlere ekleniyorsa, bu ağlar sınıflandırıcı, bunun tersine, çok bağlantısı olan düğümler zayıf bağlantısı olan düğümlerle bağlantı kuruyorlarsa, o zaman da bu ağlar sınıflandırıcı olmayan ağlardır. Yine, ağlar tehlikelere karşı dirençli olup olmadıklarına göre de, dirençli ağlar ve dirençli olmayan ağlar olarak sınıflanabilir.